Nava Akademist'e hoş geldiniz. Bu an senin için yeni bir başlangıç. Altın enerjisi şimdi seni sarıyor, seni yükseltiyor, seni zenginliğe doğru çekiyor. Etrafında dans eden altın tozlarını hayal et. Her bir parçacık evrenin sana gönderdiği bolluk mesajı. Sen bu mesajı duyuyorsun, bu enerjiyi kalbinde hissediyorsun. Ve bu his bugün aktive oluyor. Şimdi yavaşça söyle. Ben altın frekansına bağlanıyorum. Para bana kolayca akıyor. Evrenin tüm kapıları bugün benim için açılıyor. Senin enerjin lüks bir ışık gibi parlıyor. Bu ışık para için bir davet, bir çağrı. Ve para bu çağrıya her zaman cevap verir. Bugün başladın, bugün kabul ettin. Bugün zenginlik yolunun ilk adımını attın. Artık eski enerji geride kaldı. Yeni bir sayfa açıldı. Bu sayfa bolluk dolu. Derin bir nefes al ve bu altın enerjiyi içine çek. Bu enerji senindir. Bu güç senindir. Bu bolluk senindir. Ben zenginliği hak ediyorum. Ben para enerjisiyim. Benim hayatım bollukla doluyor. Bu anı mühürle. Bugün başladı ve artık geri dönüş yok. Çünkü bolluk senin tarafında. Burası Nava Akademist. Özüne dön.